Evet sevgili dostlar, Göçmenoğlu TV, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı, Göçmenoğlu Malikanesi, Göçmenoğlu TV stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün dün pazardan tavsiye üzerine bir deniz fasulyesi aldım. İlk defa yapacağım. Bakalım ondan nasıl bir şeyler yapacağım. Bir salata yapmak istiyorum. Bir yoğurtlu sarımsaklısını yapmak istedim. İlk defa yapacağım. Harika bir lezzet olacağını tahmin ediyorum. Tavsiye eden değerli kişi şu an çok uzakta. Ona sevgilerimle buradan. Benim damak lezzetimi bilir. Dedi ki sen bunu güzel yaparsın. Keyifle de yersin. Çok faydası var. Hakikaten deniz fasulyesi hiç yemedim şimdiye kadar. Yapmadım da. Bakalım nasıl yapacağım? Nelerle karşılaşacağız? Göçmenoğlu TV Malikanesi Yeni Foça'dan lezzet kuşağımız başlıyor. Evet sevgili dostlar. Dün pazardan, Yeni Foça'dan deniz fasulyesi aldım. İlk defa yapacağım. Daha önce deniz bölgesini tarif etmiştim, yapmıştım. Ben çok seviyorum ama bu deniz fasulyesini ilk defa alacağım. Bu kadar zahmetli olmadığını söylediler. Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda. Bir deneyelim bakalım neler yapacağız. Şöyle bakın. Fasulyeyi aldım. Şimdi temizleyeceğim onu güzelce. Şöyle bir salatasını yapayım dedim. Bir de yoğurtlusunu yapayım dedim. Sarımsaklı. Tarif eden kişi kendini çok iyi biliyor. Değerli, kıymetlim benim. Şu anda uzaklarda. Sen renkli bir kişisin. Zevkli bir adamsın. Keyfine düşkünsün. Bu senin tam damak lezzetine çok uygun. Sen bunu hem yapar hem de keyifle yersin diye söyledi. Şu anda uzaklarda olan bunu bana tarif eden, o kendisini çok iyi biliyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Bakalım bir deneyeceğim. Nasıl bir şey yapacağız? Neler çıkaracağım? İlk defa yapıyorum deniz fasulyesi. Yapacağım pardon. Bakalım nelerle nasıl bir şey çıkaracağım. Kendisine de buradan selam olsun diyelim. Görüşmek dileğiyle. Lezzet kuşağımız devam ediyor.
Evet dostlar, bakın bu deniz fasulyesinde saplarını bu şekilde temizledim. Ve şu anda bakın kaynıyor. Aşağı yukarı bir 15 dakika falan 20 dakika civarında kaynatacağım bunu. Hafif kısık ateşte. Ondan sonra bakalım sonunda nasıl olacak. İlk defa yapıyorum. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Hep soruyorlar bana siz nerede yaşıyorsunuz? Ben hep belirtiyorum Yeni Foça'da, Kuzey Ege'nin incisi diye ama merak edenler de var. Hep maviye yeşile aşık bir göçmen oldu diyorum. Bakın burası benim bir mini dünyam. Yeni Foça. Havası sakin bir ortam. Serin, oldukça yazları rahat ediliyor. Kışları biraz soğuk olur. Kuzey rüzgarlarını alıyor. Kuzey Ege'nin incisi Yeni Foça. Burası benim bir mini dünyam. Oğlum yapmıştı burasını. Can Mimar. Ona da selam olsun diyelim. Hep diyorum ya, yeşile maviye aşık. İmkanlar dahilinde taş evin hastasıyız biz. Gerçekten. 21 yıl Sipil'de taş yerde yaşadım. 5 dönüm. Güzel bir yaşamım oldu orada. Şimdi burada devam ediyorum Allah'a şükür. Bu evi oğlum yapmıştı. Can Mimar. Ona da selam olsun. Bana nasip oldu. Şöyle bir mini dünyamı. Gelişmekte olan bir yer burası. İnşaatlar devam ediyor her tarafta. Yeni yapılanmalar var. Ama yine de güzel. İnsan sesi fazla yok. Sakin. Burası da benim mini dünyam. Bakın şöyle biberler, domatesler. Şöyle sarımsak ektim. Her gün 3-4 tane biber kopartıp yiyorum. Bunlar da çiçeğe geldiler. Çok güzel oldular. Bakın güllerim burada. Yani küçük bir mini dünya diyelim. Yaşamasını bilirseniz en küçük yeri bile güzelleştirirsiniz. Aynı benim gibi maviye yeşile aşık bir göçmenoğlu. Lezzet kuşağımız devam ediyor Yeni Foça'dan.
Evet sevgili dostlar. Göçmenoğlu TV, Ercan ile Lezzet Kuşağı YouTube kanalıma, Göçmenoğlu TV stüdyolarına, Yeni Foça'ya hoş geldiniz. Dedim ya, bu yeri oğlum yapmıştı, Can. Harika bir bina, çok kullanışlı. Bana nasip oldu. Oğlum Can'a da buradan sevgilerle. Çok kullanışlı hakikaten. Biz taş evin hastasıyız ailecek. Yeşili, şöyle mavisi. Evet değerli dostlar. Bu uzakta olan kişiye sevgilerimle. Şu anda Hollanda'da kendisi Svetlana. Benim damak lezzetimi çok iyi bilir kendisi. Bana bunu dedi, sen al yap. Hiç tanıtacağım aklıma gelmezdi ama aklıma geldi. Dün Yenifoça pazarından aldım. Deniz fasulyesi ilk defa yaptım. Haşladım suda. Ayıkladım güzelce. Saplarını kullanmadım. Biraz sert oldu sapları. Ama muazzam bir lezzet hakikaten. Afrodizyak, orgazmik enerjinizi arttıracak. Yani müthiş bir lezzet. Bakın şöyle yoğurtlusunu yaptım, sarımsaklı. Değerli dostlar, bir tadayım. Bu da salatası. Bol zeytinyağı. Dökün. Harika bir lezzet. Soğuk soğuk bunu öğlen yemeğinde, akşam yemeğinde, kahvaltıda meze olarak da kullanabilirsiniz. Harika bir lezzet. Dedim ya, hep içeride çekiyordum programı. Göçmenoğlu stüdyoları. Göçmenoğlu TV stüdyolarında. Hadi dedim bugün hem mavi yeşile aşık diyorsun. Taş ev sevdalısı diyorsun. Şu mini dünyamda çekeyim dedim. Burada sizlere. Değerli dostlar. Bu deniz fasulyesinin hakikaten çok lezzetli olmuş. Teşekkür ediyorum kendisine. Spasiba. Blagodarya. Svetlana, hakikaten çok teşekkür ediyorum sana. Çok lezzetli olmuş. Çok hoşuma gitti. Sizlere de bunu tavsiye ediyorum değerli dostlar. Bir 15 dakika kadar kaynattım. Sıcak suda, kısık ateşte. Sonra süzdüm suyunu. 3 parçaya böldüm bakın. Bir demetten 3 çeşit çıkardım.
Kalabalıksanız 2 demet, 3 demet de alabilirsiniz. Tam şimdi zamanı. Ege bölgesinde pazarlarda mevcut. Biraz börülcesi zahmetli ama bu fasulyesi hakikaten o kadar zahmetli değil. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı Göçmenoğlu TV YouTube kanalımı görüntülemeye geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Maviye, şöyle maviye, yeşile aşık bir Göçmenoğlu. Sağlığımıza çok dikkat edelim. Tekrar söylüyorum, uzaklarda olan, bunu bana tavsiye eden Svetlana'ya teşekkür ediyorum. Spasiba, Blagodarya. Ciao, ciao. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ciao, ciao.